Merhabalar herkese. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte buğday çorbası yapacağız. Buğdayı akşamdan ıslayıp kaynattım. Bir kase kadar buğdayım var. Bir kase yoğurt, bir yemek kaşığı tepeleme un, bir tatlı kaşığı nane var. Tereyağı ve sıvı yağ. Hemen yapımına başlayalım. Kazanımın içerisine bir kase yoğurdumu ilave ettim. Kazanımızın altını açmadık şu an. Sadece yoğurdu ilave ettik ve bir yemek kaşığı tepeleme unumu ilave ediyorum ve bunları güzelce karıştıracağım. Ve üzerine yeteri kadar soğuk suyumu ilave ediyorum. Suyun soğuk olması önemli. Eğer sıcak katarsanız yoğurdunuz kesilebilir. Ardından önceden kaynatmış olduğum buğdayları içerisine atıyorum. Buğdayı ilave ettiğimize göre şimdi kazanımızın altını açıp sürekli olarak karıştırmamız lazım ki kesilmesin. Çorbamız kaynayana kadar bu şekilde karıştıracağız ve altını çok harlı ateşte değil de orta ateşte pişireceğiz. Kaynadığı zaman karıştırmayı bırakabiliriz. Evet, çorbam kaynamaya başladı. Artık karıştırmayı bırakacağım. Ve 5 dakika böyle biraz kaynamasını bekleyeceğim altını kısıp. Çorba bir yanda kaynarken ben de üzeri için yağını kızdırıp ve nanesini atacağım içerisine. Ve yağın altını açtım. Biraz kızardığı zaman üzerine nanesini atacağım şimdi. Ve şimdi üzerine nanesini ekleyip Naneyi de çok yakmadan altını kapatalım. Yoğurtlu buğday çorbamız pişti. Bu tarz yoğurtlu çorbalarda tuzu en son altını kapattıktan sonra ilave edin. Aksi takdirde çorbanız kesilebilir. Ve çorbamız artık piştiğine göre yenmeye hazır. Kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.